Nahl suresini söylesene onlara Eda. Rabbimizin kullarından dilediğine vahyi indirdi, indirir dediği ayetin aslını söyleyelim o halde. Onlara de ki Eda, Rabbimiz isterse, Rabbimiz dilerse, kullarından dilediğine, istediğine, aynı zamanda kullarından Rabbine yönelene, Rabbinden isteyip dileyene, ondan başkasına el avuç açmayana, ondan başkasına gitmeyene, onun rahmetinden yüz çevirmeyene hakkı, hakikati, hakkaniyeti hatırlatır. Onun ayetlerini kalbe ilham eder. Bu ilham onun ruhunda tecelli bulur ise o insan hakikatine uyanır. Onun hakikatine uyanması demek, o kişinin sözünü hatırlaması demektir. Sizler özellikle ayetleri yaşamalısınız. İşte böyledir. Nahl suresi ikinci ayet aslında tam da bunu tecelli eder. Hakikatine uyanmak işte budur. Ruhun sözünü hatırlayıp, ruhun Rabbinden gelen akışa teslim olması. Ondan gelene razı olup, hakikatine uyanıp, hakikatine uyanmasıyla birlikte vekilliğini üstlenmesi demektir. Bu nasıl bir vekilliktir diyecekler. Onlara de ki Eda, kendinden daha müşkul durumda olanlara, kendinden daha aşağıda durumda olanlara, ki Rabbimizin katında hepiniz eşitsiniz ama dünya hayatında sizler eşitsizlikler yarattınız. Onun katında sizler yardıma muhtaç olanlara, Rabbimizin yaratmış olduklarına sizler vekillik edip onlara yardımcı olmalısınız. Zira vekillik demek Rabbinin adıyla onun yolunda yol açmaktır. Onun yolunda yol göstermektir. Rabbinin vekilliğini hatırlayanlara selam olsun. Onun görevini hatırlayıp görevini hakkıyla yapanlara selam olsun. Zahirin peşinde gideceğine Hakk'ın rahmetinden huşu bulana selam olsun dediler.